Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak devam etmeden önce yeni bir haftalık bin kırk V P çekilişiyle daha karşınızdayım. Yeni çekilişimden önce önceki çekilişimin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Yeni haftalık bin kırk V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videomu bir adet beğeni bırak. Video ile alakalı videomun normal bir ikiyi geçmeyecek şekilde anlamlı yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Çekiliş bundan tam anlamıyla bir hafta sonrasındaki videoda açıklanacak. Hepinize bol şans dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Evet selamlar gençler, kanalıma tekrardan hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine Ödepin'den random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ancak devam etmeden önce Ödepin'in başlatmış olduğu büyük Instagram çekilişine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamalarda linki var, oradan katılabilirsiniz. Ve tabii ki random hesap almak isterseniz de açıklamalara yine Ödepin'in linkini koymuş olacağım. Aynı zamanda diyelim ki bir random hesap aldığınız siparişiniz on beş dakika geçerse iki katını almış oluyorsunuz ve site içerisinde kasa açma vesaire de eklendi derken bir de tabii ki de e-posta garantili random hesaplar eklendi. Ben de bugün bin beş yüz Türk lirası değerine yirmi kostümle yüz kostüm arasında kostüm çıkan yüzde yüz e-posta garantili hesabı bin beş yüz T L'ye alacağım sizlere. Değer mi? Sonuna kadar değer arkadaşlar. O yüzden hemen girip hesabın açıklamasını yapayım. Stokta da varmış ve daha sonrasında oyuna girip hesabımızı inceleyeceğiz. Oradan da dereceli maçımıza girmiş olacağız arkadaşlar. Nasıl kullanırım kısmına geldikten sonra e-posta kesinlikle sorunsuz bir şekilde değişir diye yazmışlar. Değiştirmek için şuraya bir tane link koymuşlar. Linkine giriniz. Linkte bulunan e-postaya bir defa tıklayıp kendi e-posta adresinizi girin. Ardından değişiklikleri kaydet butonuna basın. Mailinize gelen doğrulama e-postasına mail onaylayın, artık hesap sizin demişler. Tüm hesaplarımız Avrupa serverındadır da demişler arkadaşlar, yani T R sunucusu çıkıyor. Aynı zamanda almış olduğum bu random hesabı açıklamalarda linki vardır. Instagram Berk alt N C hesabım üzerinden beni takip eden dostlarımıza rastgele bir şekilde vermiş olacağım bu hesabı ve bunun gibi random hesapları aranızdan beni Instagram'dan takip eden dostlarıma, arkadaşlarıma rastgele şekilde veriyorum. Haberiniz olsun. Yani takip etmeyi unutmayın. Diyorlar ki hesap satılmadan önce e-postasının doğrulanmamış olduğu kontrol edilir. Satın aldıktan sonra hemen e-posta değiştiriniz. Aksi takdirde teslimattan on dakika sonra hesabın başına gelebilecek hiçbir mesuliyeti üstlenmiyoruz demişler. Bu kısımlar bayağı bir önemli. Ve demişler ki satın alımdan teslimata kadar uzanan bir video kaydına sahip değilseniz bahsettiğimiz on dakika içinde anında yeni bir hesap verebiliriz. Aksi bir durumla karşı karşıya kalırsanız mesai saatlerimiz içerisinde canlı destek ekibimizle iletişime geçerek anında geri dönüş alabilirsiniz demişler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bin beş yüz Türk lirasına hesap alacağız. Bundan önceki videom bir yirmi versus elli üç yüz, yani yüz yirmi T L versus iki bin beş yüz T L random hesap videosuydu. O videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videodan sonra tabii ki bin beş yüz T L hesabımızı alalım ve oyunda görüşürüz arkadaşlar.
Oyunu döndüren adam Hasan Şaş. Bireysel çaba.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bin beş yüz Türk lirası değerindeki e-postalı random hesabımıza giriş yaptık. Koleksiyon kısmına girmek istiyorum abi. Hemen klasiklerde incelememize başlayalım. Asıl klasik var. Full artı full severiz abicim. Bak asıl klasik Takılır aga. Kaydırdım. Elektro klasik var bak, full artı full. Kingdom, Kırmızı Alarm, Prisma üç klasik var. Bu da full artı full ve Şakıyan Çelik klasiğimiz varmış. Geldik shortlere. Kolektif short ile başladık. Altın Afet, hızlı ve ölümcül renk açılmış. Hükümdar, Karabasan, Kaşif ve Zehir Diş shortimiz de varmış. Arkadaşlar derken frenzilere bir girdim. Elektrik akımı frenziyle başladık. Ateş püsküren, Ebruli, Hükümdar, ışık dalgası var full artı full. Keskin kanat frenzi, özel tasarım ve Ragnarok frenzimiz de varmış derken Ghost'lara bir girdim. Fatih Ghost var full artı full. Fatih Ghost'a bayılıyorum. Neredeyse almış olduğum tüm hesaplarda Fatih Ghost var bu arada. Bunu dikkatinizi çekmek isterim. Ve tekrardan söylemek istiyorum arkadaşlar. Açıklamaların en üst kısmından Ödepin'den random hesap alabilirsiniz. Aynı zamanda bu hesabı beni Instagram Berk alt R N C hesabım üzerinden takip eden kardeşlerimizden, dostlarımızdan birinize rastgele bir şekilde şanslı kişiye veriyorum. Haberiniz olsun. Dota Exe Ghost, Kan Davası, Sualtı, Süvari, Vakur ve Yapboz Ghost'umuz da varmış derken Yağmacı Şerif'le Şeriflerimize başladık. Kırmızı rengini takayım. Genelde açık olmaz abi çünkü. Ahşap, ışık dalgası full artı full, Keytech, kübik kurbağa, kübik tilki, oyun bitti. Seyyah Şerif, Son Dilek ve de şematik şerifimiz varmış arkadaşlar derken kırmızı alarm Stinger'la başladık. Ahşap, elektro, özel tasarım, su altı, süvari ve şematiğimiz varmış derken Asil Spectre var full artı full. Abi Asil gördüğüm zaman harbi seviniyorum. Yağmacı gördüğüm zaman seviniyorum. Çünkü bu setler Valorant'ı yapan setler arkadaşlar. Valorant'ın oluşmasını sağlayan set Asil, Yağmacı ve Ejder'dir. Aksini iddia eden etmesin. Hızlı ve ölümcül, Kingdom, Kolektif Spectre, Kübik Kurbağa ve Vakur Spectre'ımız da varmış. Arkadaşlar ışık dalgası vakile başladık arkadaşlar. Vakilerimize Artisan, Ebruli, Elektro, Hükümdar, Kingdom ve Kırmızı alarm, bir de pıt diye süvari vakimiz varmış derken Ejder Ateşi Judge mı be? Şaka yapıyorsun kardeşim. Full artı full bayılırım. Lotexe Judge, Ahşap, Ebruli, Kübik Tilki, Prism üç Judge, Vakur ve Yapboz Judge'ımız da varmış derken ki takla Bulldog'umuza başladık. Ahşap, hızlı bölümcü, Kübik Tilki, özel tasarım ve de su altımız varmış derken Altın Afet Garden'la başladık. Ebruli, Kübik Tilki, Nitro, Şakıyan Çelik ve Yapbozumuz varmış derken Phantom'lara girdim ve bakmak istiyorum. Ion Phantom var full artı full. Bu arada hesap sizce parasını hak ediyor mu hak etmiyor mu? Bunu lütfen yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok ayıp ediyorsunuz. Harbi çok ayıp ediyorsunuz yani. Artisan Phantom var. Blast X Phantom full artı full. Hızlı bölümcül, ışık dalgası, Kingdom, Oni Phantom full artı full. Prisma yani Cinet Phantom ve Vakur Phantom'ımız da varmış. Bu arada bu hafta sanırım sınav haftanız. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar sınavlarınızda. Lütfen düzgün çalışın. Girdim Vandallara. Asil Vandal var. Full artı full. Dotexe, Ejder Aşı Vandal full artı full. Keytech, Kolektif, Nitro, Sualt, Süvari ve Şematiğimiz varmış derken Marshall'larda Fatih ile başladı. Altın Afet, Artisan, Kübik Kurbağa ve özel tasarım, bir de şekerçilik varmış arkadaşlar. Ejder Ateşi operatörle operatörlerimize başladık. Çok seviyorum abi şunu. Harbi çok seviyorum. Keytech, Kırmızı Alarm ve Süvarimiz de varmış derken Yapboz, Kolektif ve Kübik Kurbağa, Ares, Prisma üç, Odin, Dotexe, Işık Dalgası, Nitro ve de Şematiğimiz var derken geldik bıçaklara. Abi bak bıçaklarda umarım güzel bir şeyler vardır. Çatırt diye bıçaklara girdim. Valorant Go birinci bıçakla başladık. Tertemiz. Harbi tertemiz. Hızlı bölümcül karambit, Keytech bıçağı, Kingdom bıçak, kolektif kılıç, Prisma üç, balta full artı full. Çakıyan çelik, yağmacı bıçak da varmış hesapta arkadaşlar. Hesabımız bu şekildeymiş. Sunucusuna ve rankına bakmak istiyorum. Elmas bir T R sunucusuymuş derken yüz on beş saatlik banı var. Ben o zaman kendi ana hesabımda, bakın bunu her zaman söylüyorum, kendi ana hesabımda bu hesaptan çıkıp dereceli maçımıza girelim arkadaşlar.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
Evet, Immortal Elo'da kendi ana hesabımla dereceli maça Paris Stüdyosu'na giriyorum arkadaşlar. Niye kendi ana hesabına giriyorsun diye soracak olursanız demiş olduğum gibi random hesap maalesef ki dereceli banı var yani. O yüzden kendi ana hesabıma girmek istedim değerli dostlarım. Of.
Sadece bir üzüldüğüm şey var. Peki bir şey söylemiyorum. Hadi.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ne görecekler ki? Yeter. Bir düşman kaldı.
Hop bu da böyle tertemiz arkadaşlar.
Spike'ı yerleştir.
Ohoho, tertemiz.
Ölmedim ya.
Haydi bakayım. Arkadaşlar şu aralar benim oyunumda böyle bir F P S'te midir? Bir şeylerde böyle bir akıcılık sıkıntısı var.
Alarm botu çıktı.
Anlamadım neden bilmiyorum. Siz biliyorsunuz, lütfen yorumlarda bana bunu yazın arkadaşlar.
Şimdi.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar elimde asil vandalım falan filanım varken hocam bak şuradan pushlamak istiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim dedim.
Ultim hazır. İyiymiş. Sayı başladı. Ultim hazır. Tarek gitti.
Sen bir öl kardeşim, bu bir. Bu iki arkadaşlar. Two City. Yine de sen bilirsin güzel kardeşim benim. Nice.
Demli bir çayı hak ettik ha.
Güzel, tertemiz. Kaç kilimiz? yedi kilimiz var. Takımımızın sekiz kili. Güzel abi, eşitiz.
Dolduruyorum. Düşman yerde.
Yine yatırdık hocam.
Sayı başladı.
Bir düşman kaldı.
Şunu da yatırdık arkadaşlar tertemizinden.
Spike kuruldu.
Nice.
Sarmal.
Arkadaşlar bu maçı almamız lazım. Reyna'mız A F K. Aptal Reyna A F K kaldı ama biz pes etmiyoruz. Bak bu maçta pes etmeyeceğiz. beş yedilik durumda var ya. Oğlum neler neler yapacağız. Oğlum öyle bir şey yok bu arada, ben size söyleyeyim. Oo, şans eseri vallahi vurdum.
B'de düşman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be kanka be.
Çekilin yolumdan. Burası.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
One H P.
<laughs>
İş kafada bitiyor.
My bad.
Buldum.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Şimdi biraz.
Oh, two mid, two mid.
Bir düşman kaldı.
Bu bir.
Görüş kısıtlanıyor.
Son otuz saniye.
Hoppala. Tertemiz arkadaşlar. on on bire getirdik durum bakalım.
Bir düşman kaldı.
Nice. Helal lan takım. Helal oğlum, bu nasıl comeback lan?
Düşman görüldü.
I'm blind.
Sobe.
Dead dead.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Aman iş.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın.
Omen T P somewhere.
Tarek gitti. Görüş kısıtlanıyor. Bölge temiz. Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Nice.
I'm dead. My bad.
Spike ortada düştü.
Get A.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Son otuz saniye.
Oh.
Ayakta kalan son oyuncu.
Take your time. Take your time.
G G guys.
Ultim hazır.
Nice. Well played, guys. G G.
G G's. Comeback'in kralı. Comeback'in kralı Yüncü. İşte bu maçtaydı arkadaşlar. Çok zorlandık. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu da böyle Ödepin'den bin beş yüz T L'ye e-posta garantili random hesap alıp kendi ana hesabımla dereceli maça girmiş olduğumuz güzel mi güzel videoydu. Siz de random hesap almak isterseniz açıklamaların en üstünden Ödepin'den alabilirsiniz. Ve almış olduğum random hesabı kazanmak isterseniz rastgele bir şekilde yine açıklamalarda linki vardır. Instagram Berk alt N C hesabım üzerinden beni takip edenler arasından bir kardeşimize, bir dostumuza, bir arkadaşımıza hediye etmiş olacağım. Hesaba puanım on üzerinden ondu. bin beş yüz T L'ye değer mi değmez mi? Bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.